Bu oyunları ben yarattım arkadaşlar. Bu oyunları sizlerle birlikte İmran'ı kandıracağız. İmran beni hep çocuklarında şiddet uyguladı. Ona göre ben de onu öldüreceğim. İmran sanıyor ki ben bu oyunları yaratmamışım. Oyuncu olarak hiçbir şey bilmiyor bu oyunları. Öyle söyledi. Kendisi de katıldı oyuna. Öyle sanıyor ve onu kandıracağız. Öldüreceğiz. Birinci bölümde öldüremezsek ikinci bölümde ne güzel öldüreceğiz. Bu da bizim yeni seyrimiz olacak arkadaşlar. Ben frontman oyuncu olacağım ikinci bölümde. Ve öleceğim. Sanırım frontman olacağım sonrasında tabii ki de gardiyanlar beni kurtaracak. Ve İmran oradan da pişman edeceğiz. Hiç gardiyanlar, İmran'ı kandıracağız. İyi davranın, tamam mı? Tamamdır efendim. İmran'ı öldüreceğiz. Kandıracağız, öldüreceğiz. Tamam, güzel.
İnşallah beni dolandırmıyorlardır ya. 1 milyon falan dilerdim.
Kardeşim ne dedin acaba? Hiçbir şey demedim. Frontman baskısı ne var? O takıyoruz. Ya sana ne?
Çok sıkışım ya. Lan?
Lan! Ah, geldi arkadaşlar. Kanka. Bu oyunlar ben biliyor musun ne oynuyorum?
Ne oldu?
Ferrari alacağım ve markane alacağım.
Oğlum mal mısın ya?
Ne böyle mallığı ya.
Gidersen onlar diyecek troll falan yapar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. İmran'a bahane uydu. Ne dedim? Tabii ki de Ferrari alacağım ve malikane alacağım kendime. Yalan söyledim ona. Aslında ben İmran'ı pişman etmek için bu oyunları oyuncu olarak oynuyorum. Ve kanka bakın kardeşim size bir şey söylüyorum. Ben bu oyunları frontman olarak devam ediyorum aslında. Şimdi oyuncu oldum. Çünkü İmran'ı pişman etmek için oyuncu oldum. Belli olmasın diye oyuncu olduk işte.
Oğlum şimdi işim var.
Ne işemesem bunu koyayım ya. Evet geldik. Bu ne?
Ellerim ya.
Ha, oyuncu olduk. Katılımcılar Squid Game X'e hoş geldiniz.
Oğlum sizler kimsiniz ya, manyaklar.
Sonra bir dizi zorluğa katılacaksınız. Seçilen cam yapımcısı kontrol 110 hangi camın gerçek olduğu yanlış anlaşılıyor. Oy modu seçiliyor. Oha. Hadi sik. Ay arkadaşlar bu biraz zor. Neyse bir şey olmaz. Jump Pay.
Bunlar ne ya acaba?
Bu da zor değil bence. Benim için zor değil. Aa, Squid Game. Sky Game. Sky Squid Game. Evet, tamam, güzel. Aha. Ve bebeğini yeni nur topu gibi bir bebeğin oldu. 323. Ey, Frontman'ı kandıracağız. İyi yap. Aha, işte bak burada Frontman var.
Ay frontman kandıracağız ne ya? İmran'ı kandıracağız. Bu arada arkadaşlar ben bir tane frontman seçtim. Çok güzel frontman. Kendisi iyi çalışıyor. O adı Muhammed abi. Anladınız mı? Muhammed abi. Bakın bu. Hey İmran'ı kandıracaksın. Aslında benim ama frontman'ı sana verdim. İmran'ı kandırmak. Tamam efendim. Elimden geleni yapacağım. Sizler için elimizden geleni yapacağız. İmran'ı öldüreceğiz. Tamam. Aa, ne istiyorsunuz beni? Hanımefendi yardım edebilir misiniz size? Kabul etmedi. Aa! Ne yapıyorsun İmran?
Oğlum görmedin mi sen miydin?
Muhammed abi. İyi gidiyor. İmran öldürüyorsunuz değil mi? Evet, onun peşindeyim. O sizi itti. Ben de onu öldüreceğim. Teşekkür ederim. İyi işini yap. Tamam mı lan Muhammed abi? Tamam öldüreceğim. Bak nişan alacağım. Lan öldürme gerizekalı. Yarışmalar kaybederken öldürürsün. Tamam öldüreceğim işte öyle yap.
Ama kanka yardım edeyim sana.
Zaten.
Acıdım.
Tamam. Aa! Ne yapıyorsun gerizekalı, yürü. Hey size yardım etmek istiyorum. Neyse ben gideyim ya. Lan ne yaptı ya? Ah, çok yaralı. Gel buraya. Hayır beni kurtarın. Ah, çok yaralıyım. Ah, hayır. Glassmaker bana yardım et. Maalesef size yardım edebilirim. Bu adama yardım edeceğim. Ne yapıyorsun? Glassmaker. Hayır. Hayır ederim beni. Aa! Aa! Hayır. Lan. Abi yardım et.
Kanka. Geliyorum.
Hayır öleceğim.
Hayır kanka. <laughs>
Gerizekalı kendi de kaybetti.
Ona bak ya. Öldü.
Hayır.
Çok komikti. Oğlum.
Evet arkadaşlar şu anda ben frontman oldum. Ve frontman olarak izliyorum. Muhammed abi de frontman, neyse çaktırmayın.
Keriz öldü ya.
İmran öldüğümü sanıyor ama onu pişman edeceğim arkadaşlar. O da beni sevmiyor da neyse çaktırmayın. Ve şu anda İmran'ı izlemeye geçiyoruz. Bakayım. Evet İmran'ı izliyoruz. Şu anda İmran'ı öldüreceğiz.
Allah. Kapı kapandı. Hayır.
Aa, geçtim be.
Hayır olamaz.
Burada takılayım.
Nasıl geçti?
Takılayım burada. Yalnız.
Ben Frontman olarak arkadaşlar İmran'ı izliyorum. Ve Frontman giydi. Frontman üstümü giydim. Ve İmran'ı izliyoruz. İmran ne yapıyorsa.
Oğlum buralar neresi ya? Ses şey.
İmran bizi ifşalayacak ya.
Dur dur dur.
Arkadaşlar şu anda İmran'ı destekleyemiyoruz. Onu öldüreceğiz. İkinci bölümde öldüreceğiz. Gardiyanlar bana yardım etti. Ben ölmemişim aslında. Ve ikinci bölümde Frontman'ı göreceğiz.
Oğlum Frontman odasına baskın yaptım. Frontman odasına girdim.
Olamaz. Muhammed abi Frontman'ın odasını buldu. Arkadaşlar o ad.
Kapını açın lan! Kapını açın oğlum!
Ulan sesler geliyor. Evet arkadaşlar ben kendi odamdayım. Yani kendi odamdayım ve İmran bana baskın yapıyor şu anda.
Oğlum etkileşim yap lan. Ne? Oğlum bittin lan Muhammed. Muhammed falan diyorum ya. Frontman. Oğlum silahımı çekeyim.
Evet şu anda seni.
Hadi. Bu Muhammed. <clears throat> Bu Frontman'ı öldüreceğiz lan.
Sen de Frontman'ın adını buldu İmran. Neyse. Sen benden duydu ya. Ya of ya. Frontman'ın adını nasıl bildin ya? Neyse bir şey olmaz. Zaten o işten çıkacak. Zaten kendimiz suratına olacağız değil mi? İnternet dondu amına koyayım.
Oğlum bir öldü, korkmaya başlıyorum. Silahımı çekeyim de.
Olamaz. Benim odama baskın yapıyorlar.
Oğlum bitti lan Frontman. Şimdi senin işin bitti.
Olamaz. Benim yanıma geliyorlar. Muhammed abi nerede amına koyayım ya? Tamam. Arkadaşlar Muhammed abi işten çıkarttık. Onu kovduk işten. Ve Frontman benim.
Oh, girdim ya. Oğlum bak burası benim ha.
Odada ben yoktum arkadaşlar. O kandırdı. Oh!
Oğlum adamlar bakıyorlar ki be orada kalmışlar lan. Oh, 1268 dolarım var. İyi kâr ettik ha şimdiden. Yani bana bu kadar yetmez. Eğer borcumu ödeyemezsem bütün bağırsaklarımı falan alacaklar lan. 5000 lira falan, kaç bin liraydı? 2000 dolar falan ödemem lazım. Bittim ben, bittim.
Arkadaşlar.
Tefeciler benim peşimde.
Onu alamazsa zaten kendisi ölecek.
Tefeciler.
Bunu bilmiyor öyle.
Tefeciler eğer bana bir şey yaparsa ben bittim, ben bittim. Eğer bu oyunu kazanamazsam çok kötü sıkıntıya gelirim. Hey Frontman!
Gardiyanlar Frontman odasını kovdu, başarısız oldu.
Aa, 11 oyuncu ortadan kaldırılmış ya.
11 oyuncu ortadan kaldırıldı. Toplamda 130 arttı.
Şimdi hangi oyun ya?
Lan ne oldu?
Aa, duvarda çizilmiş. Kurabiye gibi bir şey. Kurabiyenin kırarsa ne olur? Oğlum yoksa biz de mi öyle öleceğiz? O benim gibi. Aa bebek. Abi ya bebeki başkasına bıraktı.
Ne bebeği?
Oğlum bana ver lan o bebeki.
Evet arkadaşlar şu anda frontman'a bakın yürüyorum orada. Hem yürüyorum hem de İmran'ı izliyorum.
Ya bana verebilir misin kız? Hayır ya, git başımdan terbiyesiz.
Burada durmuşum ben. AFK'yım ben. AFK AFK.
Terbiyesiz kadın nedir ya?
İşeceğim mi kardeşim, ne yapıyor? Lan bunu koy. Aha geldiler.
Burası neresi var?
Tamam. Arkadaşlar bakın ben buradayım. Bu frontman'a bak. Dans eden benim. Evet. Dans eden benim. Hey gardiyanlar. İmran'ı öldüreceğiz. Tamam mı? Tamamdır patronum. Her öldüreceğiz. Muhammed abi işten attınız değil mi? Hehe. Muhammed abi.
Allah yuvarlak çıktı gitti. Yuvarlak şimdi ne yapacağız?
İmran'a bilerek yuvarlak verdim ki arkadaşlar ölmesin. Çünkü ikinci bölümde onu öldüreceğim. Tabii ki de.
Aa, yuvarlak olacak.
Aa arkadaşlar ikinci...
Eğer yanlış galiba öleceğiz.
Şöyle bakın.
Abim gibi, abim değil ya. Mal gibi. Aa, kırıldı.
Evet.
Hayır.
Kırdı gerizekalı.
O kırılmadı.
Hey! Yap o kurabiyeye. Yapamazsan ölürsün.
Sus be. Deli midir nedir ya?
Hey yap! Ben senin başının üstündeyim. Yapacaksın kardeşim.
Yaptım lan, ne oldu ha? Ne yaptın ha? Ne oldu ha? Hoşuna gitti mi?
Yürü lan! Seni vururum.
Terbiyesiz.
Frontman'e de şikayet ederim. Tamam herkes yapıyor. Aa İmran bitirmiş lan.
Oo, bu adamın şemsiye çıkmış. İnşallah elenir mal.
Evet arkadaşlar o bakana şey verdim.
Hepiniz burada eğleneceksiniz.
Şey.
Burada hepiniz eğleneceksiniz. Ben kazanacağım. Size diyorum. Eğleneceksiniz siz. Dur ben de bir taktik yapayım. Hı.
Yapamıyor biri gerizekalı.
Hayır yapamadım. Sıkışırım falan ölürüm burada. Çocuğu bana verecek. Oğlum yine bu kıza vermiş. Oğlum bu çocuğu neden bu kıza bana verir?
Heh, sana ne? Hey bebeğimden uzaklaş. Ona bir şey yapmayacaksın.
Yapar.
Olur ha?
Seni gibi atını Fırat ben şikayet ederim. Ben ne yapayım ya Allah Allah. Deli midir nedir kız? Ben ne yapabilirim?
Versene oğlum. Çocuğu ver lan.
Vermeyeceğim lan. Yürü.
Vermiyorsan verme lan. Ya.
Fırat benim gel dans edelim. Ya ne yapıyorsun? Yürü git. Yürü git kardeşim Allah Allah. Yürü git. Arkadaşlar gördünüz mü benimle dans etti gardiyan. Gardiyan benimle dans etti. Allah Allah. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Gardiyan gördünüz mü? Benimle böyle mingle dansı var ya. Ondan dans etti ya. Gerizekalı nedir? Yapma lan. Tamam Fırat benim bir daha yaparım.
Şimdi hangi oyun ya? Hide and seek yazıyordu. Duvara bakayım. Duvarda yazıyorlar. Ne oldu?
Evet şu anda sakal başlar.
Dur bir tane bu oyun almaya yapayım. Oğlum olmaz.
<laughs> Oğlum işeyeceğim ne yapıyorsun ya?
Ellerimi de yıkayayım. Ha. Şöyle bakayım da şimdiki oyunu.
Bu ne oğlum ya baka girdim.
Oğlum saklambaç lan. Aa, saklambaç çok kolay ama.
Aynen aynen kolay ya kesinlikle. Kırmızı olarken ölmeyeceksin İmran. Bakalım ona mavi mi gelecek yoksa kırmızı mı gelecek? Umarım ona kırmızı çıkar.
İnşallah ya.
Ve kırmızı olarken elini
Aa, kız ne haber? Bana o çocuğu verebilir misin?
Ya yürü git Fırat beni şikayet ederim.
Aha.
Aha geldiler.
Oğlum. Abi. Acaba ne? Galiba mavi saklanmak, kırmızı öldürmek. Ne çıktı bana? Kırmızı. Kırmızı. Kırmızı ben beğenmiyorum. Mavi renk seviyorum. Kanka sana değiştirebilir miyim?
Aha kırmızı geçti. <laughs> Kırmızı oldu. Olamaz. Takım değiştirmek var. Nasıl yapacağız? La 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 la. Aa! Hı? Burası neresi?
Kankam. Kanka sana
Evet evet kırmızı. Hayır.
Yes, mavi oldum be. Lan.
Gerizekalı.
Of ya.
Aha. Teşekkürler.
Oğlum kim lan?
Evet.
Neyse oğlum herkesi bıçaklayacağım. Çıkmazsa herkesi bıçaklayacağım.
Ölecek keriz.
Boynuna saplayacağız. Oğlum. Olmasını saplayayım mı?
Evet. Allah Allah biz seninle takımız. Ve böyle yaparsan.
Gardiyan oğlum. Belki isyan çıkarsın.
Hey yürü git.
Hayır ya. Şimdi işiniz bitti lan. Oğlum seni yakaladım lan. Pumping. Gel lan. Seni bıçaklayacağım. Allah. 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 Kaçma lan Pumping.
Hey, sen ne yapıyorsun? <laughs> Kaçın abla. Hey gel buraya kız.
Kaçma Pumping.
Hayır. Kurtarın beni. Fake. Aha, çok güzel fake attım. Hayır. Kaçmalıyım, kaçmalıyım. Kaç, kaç, kaç.
Şimdi bitireceğim.
Kaç. Olamaz. Kaç, kaç, kaç. Hayır. Evet, çok güzel fake. Hayır.
Ha ha ha, öldürdüm. Artık yuvarlak. Geçtim lan. Ne oldu kanka?
Olamaz.
Oh, ne güzel bıçakladım ya. Bir adam varmış.
Bu
Onu da öldürdüm.
olamaz.
<laughs>
Arkadaşlar ben şu anda yürüyorum orada. Dışarıdayım şu anda ben.
Oğlum hepinizi yeneceğim oğlum. Hepinizi. Geberteceğim teker teker. <clears throat> Oğlum oyunu bitirin lan. Oğlum çok İsrail ya. Oğlum şaka yapıyorum, oyunu devam ettirin lan.
Devam ettim ya.
Şimdi galiba buna bakayım. Ya be o ne ya? Bakalım. Neymiş?
Jump rope ne biliyorsun?
İnşallah kolay olur. Nasıl öldürdüm ya ben? Biraz katilimsi gibi oldu da neyse boş ver. Herkese teker teker geberteceğim. Bu nasıl oyun oğlum? Kapını açsanıza.
Hayır, hayır, hayır.
Lan içeri girdi lan.
Aha.
Oğlum adamlar nasıl içeriye girdi lan?
Evet. Arkadaşlar.
Allah. Ben korkmaya başladım. Bu oyunu biliyorum ama ben. İnşallah ölmem lan. Korkunç oyuna benziyor. Oğlum ben kaçıyorum lan.
Da.
Korktum lan.
Evet. Hey, geç. <laughs> Evet.
Yapma.
Bu arada bende ip durmuş. Çünkü ben oynamıyorum.
Ya.
Ona göre ip durmuş.
Ya. Bismillah. Elhamdülillah geçtim lan. Yes be.
Ne oldu? Oğlum geçemeyeceksin, git sen. Hayır kanka geçme sen.
Hayır.
Gitmek yok mu lan bu oyunda? Oğlum Glass Masker da bizde var. Şimdi de cam oyunu. Oğlum cam oyununda gideceğiz. Tesadüfe bak lan.
Olamaz.
Oğlum abim elendi lan. Abim <laughs> ilk ondan mal gibi elendi. Çünkü neden? Mal.
Mal mal değil mi?
Oğlum
Seni ben malla göstereceğim.
bak Frontman.
He.
Bu oyunları bitirmiyorsun, tamam mı? Yarın her gün bu oyunu sürdüreceksin, tamam mı?
Oğlum devam ettireceğiz.
Bu
İfat benimle konuştu arkadaşlar.
eğer böyle devam ederseniz bizim paralar benim olacak.
Evet tabii ki de şey.
<laughs>
Allah ne yapacağım ya ben?
Çok zengin olacağım. Çok ve çok. Bu ne? Glass. Kanka glass ne ya? Glass ne ki? Ama galiba şey ya bu. Yani bu cam. Oğlum benim yükseklik çocuk sesi geldi. Ne yapıyorsun be kanka? Deli midir nedir? Allah inşallah yenilmeyiz ya. Ghost Masker adlı bir var da. Ghost Masker kimsin sen? Oğlum adam geçiyor lan. Oğlum bir geçsene. Bir geçsene lan Glass Masker. No red. Oğlum. Aha. Git git. Kanka gitsene. Lan öleceğiz ya. Biz öleceğiz. Aha. Yes be. Oğlum Glass Masker. Bak son anda geçtin. Yani teşekkür ederiz. Glass Masker yani son anda geçti yani. Teşekkür bir zahmet ona da. Oğlum biraz korkmaya başladım. Acaba o bitsin mi ya? Ha, bitmesin oğlum, ben mal mıyım? Of ya, kısa bastım yanlışlıkla. Düzeltemiyoruz da. Şimdi hangi oyun ya? Galiba bu sonuncu oyun ya. Frontman de geliyor. Nedense.
Oğlum. Allah. Ha. Bu yemeklerimizi yiyelim ya. Oh be, acıkmışım. Acaba birilerini bıçaklasam? Çok iyi fikir. Kesince birilerini bıçaklayacağım. Kankalara diyelim yiyelim ha. Siz bilmiyorsunuz ki benim aklımda hangi bir cahil plan var. Ya da öleceğim ya ben. Hayır ben. Ben yapmıyorum. Ben saklanıyorum lan. Kanka ben saklanıyorum. Oğlum çok iyi bir saklanma yeri buldum ha. Allah.
Evet arkadaşlar. Bakın saklanıyor İmran. Hilekar. Cam oyununu da bitirdi.
Oğlum başkası da burada var kanka. Glass Master'dı bu galiba.
Hileci seni. Arkadaşlar bu arada benim bir molam vardı. Arkadaşlar benim bir tuvaletim geldi gittim. Oraya bakamadım sanırım. Evet bakamadık.
Oğlum vallahi bak lan.
Bu arada oyundan diyorum. Gerçek hayattan demiyorum.
Oğlum adamlar kendi kendini öldürüyor lan.
Ay seni gerizekalı. Ölmedi. Ama Sky Squid'de ölecek o ölecek.
Çok iyi bir plan buldum ya. Çok akıllıyım ya. Çok akıllıyım.
Aynı akıllısın akıl. Sen o Sky Squid'de öyle ölünü göreceğiz. Ölünü.
Çok proyum ya kanka. Çok proyum.
Arkadaşlar her şey gerçekten. Hayır. Evet.
Oğlum çok olmuyor.
Evet. Hayır.
3 saniye kaldı zaten bitiyor oğlum manyaklar.
Evet.
Bitti lan.
Hayır!
Pırıl para içeri girdi.
Olamaz, hayır. Ne para içeri giriyorsun lan?
Oğlum.
Oyun hala bitmedi ki.
Çok güzel lan. Hayır devam etsin çok güzel.
Ha, devam etsin mi? Orada ölürken göreceğiz ama ölünü.
<laughs>
Ölünü göreceğiz ölünü. Bebeğe bak. Seni öldürecektim lan. Bu kazandı ama kazandı.
1300 dolarım var ya şimdiden. Oyunun oh oğlum.
Olamaz. Evet, Sky Squid geldi. Bu gök sivri. Kazanmak için her turda bir oyuncu ortadan kaldıralım.
Lan bu ne lan?
Ay seni. Serseni.
Değil mi? Hayır. Düşecek o. Evet düştü. Düşüyor düşüyor düşüyor. İttirin. Evet evet. Hayır borusuz. Borusuz. Korusuz.
Ölmedim ki ben.
Evet. Evet arkadaşlar umarım ölmüş. Şimdi diğer oyuncuları izliyoruz. Gelin lan buraya. Evet arkadaşlar bakın ben buradayım. Görüyor musunuz? Evet ben buradayım. Görüyorsunuz benim. Ve atladım yere. Şerefsizler ben burayı kapatayım. Tamam ben geriye geldim. Gelin lan buraya. Evet geberiyorlar. Bir bir geberiyorlar. Tamam arkadaşlar. Bir bir geberiyorlar. Ben de böyle gardiyan. İmran'ı öldürdük. Başarılı. Görevimiz başarılı deme. Yaralanabilir. Bilmiyorum. Öldüyse ya ölmediyse ne olur? Aha tamam geçtik ikinci sıra.
<laughs> Kaçtım oğlum bu kerizlerden. <laughs>
Tamam. Kaçmasaydı da biz ikinci turda ikinci tur ne lan? İkinci bölümde İmran'ı öldüreceğiz. Ona göre.
Ama benim istediğim tek şey vardı.
Tamam şöyle buraya kapatayım.
O da Yunus'u öldürmek.
Ne? Kısa bir süre sonra lobiye taşır. Aha oyunlar kazandınız. Oyunlar kazandılar mı? Kim kazandı? 5 oyuncu ortadan kaldırıldı. Bir oyuncu daha kazandı. Bakayım kim o? User kazandı. User tebrik ederim. Teşekkür ederim patronum. Ben bu oyunu kazanacağını demiştim. Kazandım. Kazanan Error. User'la Error'muş neyse. Ve arkadaşlar bir videomuzun sonuna geldik. Bu günleri Fruit olup İmran'ı öldürdük. Yaralandı mı öldü mü? Bazıları ölmüyorlar, yaralanıyorlar. Bilmiyorum böyle oyuncular olabiliyor. Biz böyle görmüştüm ben. Neyse videomuz da bu kadar da görüşmek üzere ve bay bay.